Esra Hanım.
Efendim Hüseyin Bey.
O öyle. Evet. E, veremeyiz dedi.
Tabii ya tabii. Hep biz yaptık sana.
Çocuğu, kızımı da alıştırır dedi.
Sen hiçbir şey yapmadın.
Tertemiz sicilim vardı. Siz kararttınız benim sicilimi.
Bir şey söyleyeceğim. Temiz sicile e, sen de tertemizsen hiçbir şey olmaz.
Tabii eminim öyledir.
O sadece asılsız bir iddia olur, ihbar olur. Tertemizsen.
Ben tertemizim.
Size aileniz bunu söylediğinde siz niye Engin'i tercih ettiniz?
Bunlar kararttı benim sicilimi.
Demek ki öyle bir şeye geliyorsunuz.
Efendim?
Madde kullanan biri var.
Yani anne diyor ki bu kızımın, annenin, torunlarımın annesi kızımın Engin'in yanında yaşaması risk torunlarım için diyen bir anneanne var.
Evet.
Siz o zaman bir tercih yapıyorsunuz.
Evet. Onu e, ilk başta değil de hani e, sonradan bizim bir mahkememizde söyledi.
Tamam, siz de tercihinizi hemen yapsaydınız.
Hani e,
İkinci boşanma mahkemesinde dedi ki benim kızıma, ben bu çocukları kendi kızım olarak veremiyorum. Uyuşturucu maddesi kullanıyor benim kızım dedi.
tamam ya onlar da
Öyle dememiş. Hüseyin Bey anlatıyor.
Hayır, o
Anlat Hüseyin Bey.
çıkartalım ya. Tamam onlar da çıksın ortaya.
şekilde söyledi. Bu dosyanın içinde var. Çocuklar anneye verilmedi, babaya
Efendim.
Evet.
verildi. Üç aylık bir çocuk normalde boşanırken anneye verilir. Hak anneye düşer.
Siz...
Bunun yüzünden
Efendim.
Heh.
babaya verdiler çocukları.
Tamam baba, ben bununla konuyu kapatıyorum.
Engin, e, Engin'le ilgili şüphelerinizden dolayı, bu arada Hüseyin amca yayında da söyleyeyim de şimdi ben bir taraftan da hani onlar konuşuyor bir taraftan düşünüyorum. Şimdi e, aslında senin için en doğru yol şu anda kadın sığınma evi. Koruma, devlet koruması. Çünkü e, Engin'in bu e, sana karşı olan hani ba- takıntılığı ve bağımlılığı rahatsız edici bir boyutta.
Evet.
Yani bir kadın olarak bunu e, anlayabiliyorum. Senin için en doğru şey kadın sığınma ve devlet korumasında olman. Onun sana yaklaşamaması. Yani Hüseyin amca bak buradan söylüyorum, ya, söyledim bir anda hani gönderirim diye de yok.
Evet, o elimde öyle bir şey var zaten.
Biz buradan gerekli seni karakola da göndeririz. E, nasıl olacak o süreçle ilgili e, ekip arkadaşlarımız takipçisi e, olurlar.
Zaten elimde kararı var Esra Hanım onunla ilgili.
Ama Engin'cim sana tek bir şey söyleyeyim mi?
Dinliyorum.
E, hayatta bazı şeyler vardır, anlar vardır. Biri seni seviyorsa e, ve onunla olmak istiyorsan o insanla yola çıkabilir miyim diye düşüneceksin.
Evet.
Tamam mı? Bazen sevgi bile her şeyin üstünü örtmeye yetmiyor. Çok sevsen de vazgeçmek zorundasın. Bu kadın evliyse, bu adam evliyse, o kadının çocukları varsa ölsen de aşkından gerçek sevenler böyle yapar. Der ki ben böyle bir düzeni bozamam. Ben bu vebalin altına kalamam. Vazgeçersin. Bir de bir kadın sana karşına geçip bir erkek de dese seni sevmiyorum derse Bir kere neden sevmediğini sorgularsın. İkinci ve üçüncüyü söylediğinde kendine saygısı olan, bak kendine saygısı olan bir insan evladı der ki beni sevmeyeni ben yanımda zorla tutamam.
Hiçbir şekilde konuyu görüşemiyoruz Esra Hanım.
Seni seven insanlar seninle yürürler.
İşte biz oturup da karşılıklı bir türlü hiçbir şekilde konuşamadık.
Söylesem de anlamıyorsun.
Nedeni nedir?
Ben seninle niye orta oturup konuşabilirim?
Sebebi nedir? Hiçbir şekilde yok. Sürekli bir bahane, sürekli bir bahane. Ya bunlar bahanedir ama farklı bir sorun vardır.
Hı hı.
Ben bilmiyorum.
Anlamıyorsun. Ben sana anlatamıyorum. Daha ben seninle niye aynı bir şeye gelip de konuşacağım?
Konuşmuyoruz, konuşmuyoruz. Bir aydır sadece bir gün gördüm. Bir ayda bir gün gördüm.
Sen de bir e, bu evliliğin bitmesi için bir neden mi istiyorsun?
Ya oturup bana desin ki bak ben bunları bahane ettim ama asıl konu bunlar. Ya bu çocuk zaten dört senedir bizim hayatımızda var.
Hı hı.
Ya tamam hadi uzatma ve çok konuşma.
Ve dört senedir biz bunları zaten kendisi de biliyor almak için. E ben bunu nikaha kıydım. Ben nikah kıymadan önce üç sene boyunca bizden mutlusu gerçekten yoktu. Nikah kıydım, ben eşimi kaybettim. Ben burada şu yüzüne karşı diyorum. Ben nikah kıydım, eşimi kaybettim. Ben hala o gün diyorum. on iki, on ikinci ayda o nikah kıymasaydım belki bugün burada olmayacaktım. Belki bugün burada olmayacaktım.
Ya evet evet. Sen her gün ayrı bir şey çıkartıyorsun.
Her gün aynı bir şey çıkarmıyorum.
Tabii o nikah kıyamamanızın da nedenleri vardı.
Tamam, kabul eder misin artık?
Nedenleri vardı. Hayır, kimse dışarıdan soru e, vermesin.
O zaman niye biliyor musunuz?
Şimdi bir tek şunu anlıyorum. Seninle ilgili hani nasıl bir yol e, çizeceğiz önümüze, onu belirleyeceğiz zaten. Bu konuda sana yardımcı olacağım. Diğer tarafta on üç Nisan tarihinden önce sen Mart'ın son haftası da evi terk etmiştin değil mi?
Mart'ın ortasında.
Mart'ın ortasında.
E, tam tarihini
Kaç gün?
Mart'ın
hatırlamıyorum Esra Hanım.
İki gün gittin
ortasında.
Evet doğru kabul ediyorum evet.
geldin. Geri dönme sebebin neydi?
Ya hayır o zaman da aynı şekilde söyledi.
Geri döndüğünde de ağlayarak kucağıma atladığı gün unutmasın.
Hani gel dedik konuşalım. Hani niye böyle yaptın? Ee, hani niye buna gerek duydun, ihtiyaç duydun gibisinden. Yine aynı şekilde söyledim.
Hayır söylemedi.
Bu Mart'a kadar.
Kabul et artık, kabul et.
Konuştuğumda benimle dedi ki sadece üzerime gelme dedi.
Kabul et.
Üzerime gelme dedi, ben de tamam dedim. Hatta Uşak Otogarı'nda karşıladım kendisini. Manisa'da değil.
Hı hı.
Uşak Otogarı'na bizzat kendim gittim. Uşak Otogarı'nda karşıladım. Hatta o gün yollar kapalıydı.
E tamam gelmeseydin kabul et.
Şimdi dört yıllık bir ilişki var ortada ve her şeyi de göze almışsınız.
Ha.
Bu e, Mart ayına kadar yani aranızda bariz e, benzer problemler yaşanıyor muydu? Sen evi
Hayır.
Ya Esra Hanım
defalarca...
Hiçbir şey yoktu Esra Hanım.
hani her zaman e, evliliğimiz boyunca yani çocuklarımız her zaman
Hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
e, ya benim için hep ön plandaydı. Yani her zaman bunun lafını sözünü de yapıyordum kendisine.
Hı hı.
Ama dediğim gibi hani cuma günü de söyledim. E bir düzen bir şey olmayınca ya nereye kadar?
E tamam dedim. Tamam dedim hayatım.
Tamam ben artık seninle hiçbir şekilde uzatmak istemiyorum.
Bak bir tanem. Bir tanem yapma gözünü seveyim. Bak her şeyi tamam dedim.
Ağlama. Ağlama. Neye tamam dedin?
Her şeyine tamam dedim.
Tamam olmayacak.
Tamam.
Tam buna da tamam de.
Rica ediyorum bak.
Olmayacağına da tamam de.
Ya bak rica ediyorum.
Onu da kabul et.
Rica ediyorum senden, yalvarıyorum bak.
Esra Hanım lütfen kaldırın biz
Daha imza atmadık
Tamam, geçip
çıkalım.
bak, rica ediyorum.
çıkabilirsin sen.
Buradan. Teşekkür ederim.
Neye yalvarıyorsun?
Çıkabilir miyim?
Neye yalvarıyorsun?
Ya mesela bir kadın için söyleyeyim mi sana? Beni abla gibi gör. Bir kadın için en itici olan şey nedir biliyor musun? Bak çok ölsen de aşkından. Şunu yaptığı dakikada bitiyor yani. Şunu yaptığı dakikada. Ben sor bütün kadınlara. Yani geri dönmesi için insan bir çaba sarf eder, ne bileyim bir toparlar filan. Ama onun haricinde artık seni istemiyorum diyen birine ne yaparsan yap tutamazsın. Diyelim ki geri döndü Engin.
Her şey hazır Esra Hanım.
Bir saniye. Hazır değil hayatım. Sen ona ona saray da yapsan o senin yanında durmayacak. Bir.
Ya ben ona kendim söyledim.
Saray da versen, anahtarını da versen yanında durmayacak bir. Sırf sen böyle ağlıyorsun diye, böyle ayağı yerlere kapanıyorsun diye gelecek, üç gün sonra tekrar kaçacak, bu iki. Bir kere o evin içerisinde seni sevmeyen biriyle yaşamak bana göre insanın kendi yapacağı en büyük eziyetlerden biri.
Ben o eziyete razıyım. Yeter ki yanımda olsun. Ben bunu seksen milyonun önünde söylüyorum. Benim hayatıma tek giren insandı. Kendisi de çok iyi biliyor. Ve son giren insan olacak.
Keşke bu kızı kaç, bu kızla beraber kaçarken dört yıldır görüşmediğin anneciğine de böyle gidip ayaklarına kapansaydın da anacığım beni bir affet deseydin. Keşke deseydin buna. Yaptın mı annene? Gidip dört yıldır beraber kaçtın, çok aşıksınız ya.
Müsaade edersin. Evet.
Annene de anneciğim bizi affet dedin mi?
Dedim, müsaade ederseniz bağlanacak. Şu an bekliyor, o da bekliyor.
Yani bakın madde bağımlılığı gibi
Çünkü hayır.
Senin birlikte olduğun kadın senin annenle konuşmanı istemedi, ailenle görüşmeni istemediği için
ilişkide de siz bağımlı hale gelmişsiniz. En tehlikeli ilişki.
Hayır.
sen de ailenle görüşmedin ya.
Onlar onlar bana şunu dedi. Biz dedi dört yıldır seninle görüşmüyoruz eyvallah. Lafları yoktu, sözleri yoktu. Ama dedi biz dedi oğlum kızımızdan zaten memnunduk. Bize bir zararı hiçbir zaman dokunmadı ki dedi.
Ama sen de kaçınca gittin annenlerin yanına.
Annemin kapısını ben o zaman çaldım sadece.
Bak dört yıl boyunca yanındayken değil.
He.
Ne zaman ki Mehtap kaçıyor, kaçtıktan sonra gidiyor annesinin kapısına dayanıyor.
Ve sadece sabah gittim çünkü benim malum anneyle baba da ayrıldı yeni. Ee, sadece sabah gittim. Akşam geri tekrar yanından ayrıldım ben onun. Ondan sonra
Kaç yıllık evli annem baban?
otuz beş, otuz. otuz yıllık ev.
Bak kaç çocukları var?
dört.
Dört çocukları var. Bak bitiyor değil mi? otuz yıllık evlilik içinde bir şey söyleyeceğim.
Ama onlarınki bile çok farklı ya.
İçinde anılar, hatıralar, çocuklar, yetişmiş çocuklar var. Bitmesi gerekiyorsa bir evlilik artık belli bir noktaya gelse. Keşke bütün evlilikler mutlu olsa. Keşke aileler bir arada olsa, çocuklar anne babalarıyla büyüseler.
Şunu anlayamıyorsunuz.
Keşke değerler, ahlak değerleri olan insanlar olsa ki e, o ilişkilerin içerisine bazı duygular girdiğinde vicdani anlamda düşünüp kendilerini geri çekmeyi başarsalar. Bak otuz yıllık evlilik ne oldu?
Evet.
Tek celsede bitti değil mi?
Aynen.
Babana bir şey oldu mu?
Yıkıldı adam. Dünyası yıkıldı.
Ha? Hayır, bir şey oldu mu?
Adamın.
Yaşıyor.
E, yaşıyor.
Hayatına bir yerden tekrar başlayacak. Annene bir şey oldu mu?
Ona, ona da aynı.
Ha?
Ona da aynı. Hiçbir şey oldu yok.
Niye boşandılar?
İşte sebepsiz yere boşandılar. Aynı bizim gibi böyle sürekli bir şeyler bahane ederek gitti onlar da.
Hiçbir şey sebepsiz değildir Engin.
E soralım isterseniz. Hadi bizde çocuk bahaneydi.
Ha?
Hadi ilgi bahaneydi. otuz senelik evlilik. Hiçbir bahane yok.
Bitti. Bak bitti.
Engin Bey üç aylık bebeğin ahı demek ki yıllar sonra çıkıyor dört yıl sonra.
Ay evet.
Bir, bir anneyi ama bakın siz bir ilişki yaşıyorsunuz.
Çıkar. Ha.
O ilişkinin sonucunda üç aylık bebek anne kucağından ayrılıyor. Biraz da siz bunu vicdan yapıyorsunuz.
Ya anne memesinde, anne sütünden ayırdılar o
Ya ben onun yüzünden yapıyorum çünkü o
Ha?
çocuğu ya.
çocukların...
O zaman sırf...
Bak şöyle bir şey var. dört sene sonra bu benden ayrıldı. Ama o çocukların ahı ömür boyu beni tutmayacak.
Tutacak.
Niye?
Yani tutacak dedim bu anlamda. Yani bırakmayacak beni. Ben de onu istemiyorum işte. Ayrılacak mı? Tamam ayrılalım. Ben burada seksen milyonun ne dedim?
Siz evli de olsanız, olmasanız da hiç fark etmez.
Evladının yanına getireyim.
Onu siz bir kere yaptınız. Bu saatten sonra bu kadına eğer o çocukların o ahı üzerinden gitsin istiyorsan bu kadına yapacağın en büyük iyilik ne biliyor musun?
Bırakmak demeyeceksiniz.
Bırakmak.
Bırakmam.
Bırakacaksın.
Bırakmam. Bendeki inat bu.
Seninki inat filan değil.
Hayır, ben gerçekten sevdiğimi çok...
Sendeki inat filan, sendeki inat filan değil yani.
Ha.
Geçin böyle. Yani şu duruşunuzu evli kadını kaçırmadan önce gösterseydin Engin, kafan bu kadar hayatın karmakarışık hale gelmeyecekti. Keşke o zaman da böyle koysaydın önüne, düşünseydin, öyle adım atsaydın.